Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videoda yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar biraz sinir bozucu olaylar var şu an. Ee, beni çekiyorlar. Fark ettim, beni çekiyorlar. Evet. Şu an güldürmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar ee, şu anda tavukların yanındayım. Ve kümesin içi kapkaranlık. İnanılmaz. Arkadaşlar şöyle bakarsanız. Tavuklar orada. Ee, arkadaşlar şu an ee, gidiyoruz tavukların yanına. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz beyaz tavuklarımızla. Evet arkadaşlar, şu an beyaz tavuklar dört tane. Hatta dört değil, daha çok. Aa, bakıyorlar, size bakıyorlar arkadaşlar, şu an yiyecek sanıyorlar. Ve diğerlerinin yanına gidiyoruz şu anda. Burada var. Şurada tombiş. Arkadaşlar burada bunlar var. O Horoz Bey. Horoz Bey nasılsınız? Bir e, konuşma alabilir miyiz? Horoz Bey. Evet böyle. Hoştan. Evet. Ne bakıyorsun kardeş? Hop, sen bana mı vuracaksın? Arkadaşlar bunlar böyle. Şu an yeniden döndüm karşınıza. Arkadaşlar e, su kabımız. Bahçeyi tanıtıyor gibi olalım. Su kabımız. Yemler böyle dağınık etrafta. E, arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi yani ben çekiyorum. Başka kimse olmadığı için yani Facia üçlü ekibimden kimse yok. Arkadaşlar böyle tek kaldım. Ben tek kaldığım için sıkıcı olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar o ebelemece oynadığımız yer burasıydı. Görüyorsunuz. Ben onun hemen yan tarafındayım. Ee, ilginç icatlar yaptığımız yer de diğer taraf. Duvarın diğer tarafı. Arkadaşlar mükemmel bir şeyler yaptık yani. O videomu kesinlikle izlemeniz lazım. Arkadaşlar ee, bu video da azdı. Bu videoda e, kısa çektim yani. Kısa çekmek. Hop, ne oluyor size? Hadi. Kısa çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, yani böyle bir şey. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu videomu da sizden büyük bir like bekliyorum. Sadece kendimi çekmiş gibi oldum. Arkadaşlar bir dahaki videomda e, şu damın üstünde çekebilirim. Ama tek başıma olacağım. Ya da Tuna ile Eren de olabilir arkadaşlar. Bu şu damın üstünde çekeceğim. Daha çok ekip de olabilir bizde. Böyle olacak yani. Ahmet ekleniyor zaten bize. İsa da var arkadaşlar bizim mahallede. O pek gelmiyor. Yani böyle. Ve bir limon ağacı kökünden gitmiş. Dermişim. Dermişim. Yeah yeah dermişim. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelirken bir de şunu yapmak istiyorum.
Ve arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Türk e, Türk buraya da çok iyi bir izlenme katıyorum arkadaşlar ben bu arada. Türk Bro sevdiğim bir YouTuber. Yani ben Türk Bro gibi olmak isterim. Arkadaşlar herkes kendine iyi baksın. Hadi bakalım.